Egzersiz yapmadan önce bir anlamda bunun bir sağlık aktivitesi olduğunu düşünüp test yaptırmalı mı? Yani bunun basit bir şey olmadığını ya da belli kronik hastalıklar varsa bir test süreci de olmalı mı?
Burada egzersizin güzel soru, çok güzel bir soru bu.
Yani kendimizi tanımak adına.
Burada egzersizden beklediğiniz murada bağlı. Eğer siz ben egzersiz yapacağım, Osman Hoca söylemişti daha hemen çıkacağım, önce bir 80-100 dakika sonra 120 sonra 140'a çıkacağım falan derseniz ve bilinen bir hipertansiyon sorununuz, diyabet sorununuz, kalp damar hastalığı sorununuz, takılmış bir stentiniz, yapılmış bir bypassınız söz konusuysa mutlaka ama mutlaka bir sağlık kontrolünden gittikten sonra ve egzersizle ilgili genel tedbirleri, giydiğiniz ayakkabı önemli, üstünüzdeki kıyafet önemli, egzersiz nerede yaptığınız önemli, hangi saatte yaptığınız önemli. Egzersiz güvenliği başlı başına bir sorun Melda Hanım. Yani köpeklerden korunmak bile bir sorun egzersiz yaparken. Yani hanımsanız, bugünlerde çok konuşuyorum ama yani hangi saatte egzersize çıkacağınız, iki kişi çıkmanız falan gibi bir takım güvenlik önlemleri sadece kendi bedensel sağlığınız değil, egzersiz sırasında trafikten korunmak, egzoz gazlarından korunmak bir sürü problemi var.
Değil mi? Değil mi?
Ama egzersiz mutlaka yapılması gereken bir şey. Doğru olanı şu, eğer ben köpek gezdireceksem gidip bunu doktor kontrolüyle yapmam gerekmez. Yani evimdeki bir evcil hayvanın için yapıyorsam bunu. Bahçe işi yapacaksam gerekmez ama ben bu işe ciddi ciddi ağırlık vermek istiyorum. Çok ciddi bir tempolu yürüyüşçü haline veya tempolu bir egzersizci haline geleceğim diyorsanız, yaşınız 50 geçmişse, özellikle dediğim gibi tansiyon, şeker, kolesterol, damar sertliği, kalp damar hastalığı, felç vesaire riskleriniz varsa bir kontrolden geçmeden bunu yapmayın.